Katliamları yarıştırmıyoruz. Bakın baş, başbağlar katliamı olduğu gün beş Temmuz. Cumhuriyet Halk Partisi grubu düzenli olarak bakın Veli Ağbaba başkanlığındaki bir heyet her yıl oraya gider. O acıyı paylaşır. Nereden çıkardın unuttuğumuzu? Bunu nasıl söyleyebiliyorsun? Bakın şu grubun sosyal medyasına o gün tüm grup paylaşmıştır. Sen katliamları mı yarıştırıyorsun? Bu çok çirkin. Çok çirkin. Gelelim Sivas sanıklarının Cumhurbaşkanı tarafından affedilmesine. Tabii ki sağlık raporu varsa, cezaevi koşullarında bir kişi kalamıyorsa Cumhurbaşkanı affeder. Ama bu yetkisini Sivas sanıkları için hemen kullanırken yirmi sekiz Şubat davasından hüküm giyen paşalar için neden bu kadar bekledi? Biz bunu söylüyoruz. Bakın Maraş olayları, Sivas olayları, uzağa gitmeyin, sen dönem diyorsun dönem. Daha bir buçuk yıl önce Ankara'nın göbeğinde öldürülen bir akademisyen Sinan Ateş'in faillerini çözemiyoruz. Neyi anlatıyorsun bize sen? Neyi anlatıyorsun? İşte dün yargılamasında olan rezaletleri hepimiz gördük. Burada seni suçlamıyor, onu suçlamıyor. Herkes bir acısını paylaşıyor. otuz beş can ölmüş, yanarak ölmüş ve buradaki gruptaki arkadaşlarımızın dostları, akrabaları olanlar var. Ne oldu? Neye vaziyet ettin de gelip böyle bir savunma yapma ihtiyacı duydun? Başbağlara üzülmüyormuşuz, onu anmıyoruz, bunu üzülüyoruz. Bu dil kötü, bu dil çirkin, bu dil yanlış. Her katliamı lanetliyoruz. Her acıyı paylaşıyoruz. Gelin, ben son dört yılda görmedim sizi. Siz hiç yoktunuz başbağlarda. Neredeydiniz? Yoktunuz. Hayır yoktunuz. Veli Ağbaba birazdan buraya gelir, yüzleştireyim. Ama her olayı kendi şartlarında ve kendi gününde değerlendirelim. Bugün iki Temmuz. beş Temmuz'da başbağlar. O gün de onu konuşuruz. Ama gelip burada kimsenin acısını, hiçbir katliamı kıyaslamak gibi bir gaflette bulunmayın. Lütfen bulunmayın. Biz Cumhuriyet Halk Partisi grubuyuz. Her türlü katliamın, her türlü acının, her türlü acı çeken insanın yanındayız. Yanında olmaya devam edeceğiz.
Bir katliam kötüdür, diğeri iyidir, bir şey demiyorum. Bütün katliam, bütün cinayetler kötüdür. Her cinayet kötüdür. Her katliam kötüdür. Efendim bin dokuz yüz doksan üç yılında tutuklanmış, seksen altı yaşında, yani otuz yıldır cezaevinde olup adli tıp raporuyla gelmiş birisini affettiği zaman hayır Cumhurbaşkanı bunu affedemez. Öbür günü aynı gün affeder. Niye? O çünkü aynı siyasal görüşten onun için. Bu yanlış, bu değil, doğru değil. Başbağlarda, başbağlarda gidip, başbağlarda gidip oradaki sanıkları, oradaki sanıkları adliyeden çıkartan bakan kimdi? Biliyorsun değil mi? Biliyorsunuz. Gayet iyi biliyorsunuz. Ha, söylüyorsunuz. Tutanaklara bakın, kim olduğunu bilirsiniz. Hangi partinin çalışma bakanı olduğunu gayet iyi bilirsiniz. Çok iyi bilirsiniz. Ben otuz yılımı Bu Ankara Adliyesi yirmi beş yılını avukatlık yaparak ve bütün önemli dosyalarda bulunarak geçirdim. Hangi dava, hangi şekilde çok iyi bilirim. Fakat şunu yapmayın. Siz efendim elbette ki bir insanların yanarak ölmesi kabul edilemez bir olaydır. Ve bu bizim hepimizin ortak acısıdır. Ortak acılarımızın ama üç gün içindeki aynı acıyı birini görüp birini görmek, benim söylediğim bu. Yoksa Başbağlar'da veyahut da Sivas'takilerin hiçbir cinayet savunamaz. Hiçbir kötülük savunulamaz. Bize düşen bu memleketin birliğine, beraberliğine daha fazla katkı sunmamızdır diyorum. Yüce Meclis'i saygıyla selamlıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin hangi Çalışma Bakanı gitmiş de başbağları sanıklarını adliyeden almış? Ya bu nasıl bir iddia? Buna nasıl cevap vermeyeceğim?
Evet, buyur, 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 buyur.
Buradan verin.
Tam buyur gel.
Kullandığımız dile bir dikkat edelim. otuz beş tane oradaki canımız, o güzel insanlar yanarak değil yakılarak öldürüldü. Bunu bil. Bunu bil, bunu bir düzelt. İki, hangi bakanın ismini verir misin? Burada isim vermeden konuşmak ne güzel. Sayın Cumhurbaşkanı da bazen bunu grupta yapıyor. Siz de yapıyorsunuz. Çalışma Bakanı'nın Başbağlar'da adliyeye girebilme yetkisi mi var? Kimdir bu? Sürekli iftira, sürekli bir algı. Bakın burada gelip bizim grup önerimize vetoyu verebilirsiniz, kabul etmeyebilirsiniz. Ama gelip burada lütfen ve lütfen ayrıştırmayın. İnsanların acısına acı katmayın. İnsanların acısını daha çekilmez hale getirmeyin. Bu doğru bir dil değil, değil, değil. doksan üçte ise dokuz yıl sonra iktidara geldiniz. Bu davayı zaman aşımına getirmezdiniz. Daha geçen Eylül'de zaman aşımına uğradı. Uğradı kardeşim. Uğradı. Uğradı işte. Dosya açık. Sen daha dosyayı bilmiyorsun. Sen de bilmiyorsun. Yani üç sanık açısından uğradı, dört sanık açısından uğradı. Uğradı mı uğradı. Kimdi o üç sanık? Ha, bakanlara gidersek, bir dakika, bakanlara gidersek senin başbakan yardımcın, Gümrük Bakan'ın Hayati Yazıcıoğlu da Sivas, Sivas sanıklarının avukatıydı. Buna gitmeyeceksin. Bak buna gitmeyeceksin. Hayati Yazıcıoğlu da Sivas sanıklarının avukatıydı. Başbakanlık yaptı, başbakan yardımcılığı yaptı. Söylemeyeceksin onu. Onu söylemeyeceksin. Benim grubumda Başbağların tarihimizde sanıkların avukatlığını yapan bir kişi yok. Gelirsin ismini söylersin, ispatlarsın. Son cümle.
Evet, lütfen tamamla.
Öcalan'ın avukatlığını yapanlara soracağım onu.
İs, ispatlamazsan da münferisin. Gel buraya ispatla bunu.
Peki Sayın Temelli buyurun.
Ne zaman kürsüye çıksa arkadaşımız hep ben hukukçuyum diyor. Gerçekten ben şüpheye düşüyorum. Çünkü hiçbir hukukçu gerçekleri bu kadar çarpıtamaz. Böyle hukukçuluk olmaz. Şimdi başbağlar meselesini biraz araştırmış olsaydı burada acıları yarıştırmazdı. Zaten bu acıları yarıştırma özelliği bu arkadaşlarımıza ait bir şey. Başbağlar konusunda dava doksan dört yılında başlıyor, doksan sekizde takipsizlik veriliyor. Hani dosyaya baktım diyor ya, baksa takipsizliği görür.
iki bin on üç yılında da zaman aşımına uğruyor. Bu konuda tek verilmiş araştırma önergesinin sahibi biziz. Başbağlar araştırılsın istiyoruz. Neden? Çünkü Sivas'ta otuz üç kişi ölüyor, Başbağlar'da otuz üç kişi ölüyor. Bu cinayetlerin nasıl işlendiğine dair dönemin görgü tanıklarının ifadeleri var. Jandarma yirmi beş kilometre ötede. on dört saat sonra geliyor. Olay inceleme yeri ekipleri gelmiyor bile. Daha da vahimi var. JITEM tetikçisi Ayhan Çarkın'ın ifadeleri var. Biz yaptık diyor. Ne? Burada kalkmış başbağları Sivas'ın karşısına koyuyorsun. Başbağları kim yaptıysa Sivas'ı da onlar yaptı. Maraş'ı da onlar yaptı. Çorum'u da onlar yaptı. Siz bu suçların üzerini örtmekten vazgeçin. Sen hukuk fakültesinden değil bir diploma, yüz diploma da alsan bu suçların üzerini örtemezsin.
Sayın Temelli, Hukuk Fakültesi diplomamı sana soracak değilim. Ankara Hukuk Fakültesi'ne gidersen Ali Özkaya'nın diplomasını görürsün. Hiç kusura bakmayın. O sebeple bu yaptığınız doğru değil. Biz elbette ki, elbette ki bu derin devletin yaptığı veyahut da o bir kısım sıkıntıların, karanlık güçlerin yaptığını her daim söylüyoruz. Lütfen o zamanki başbakan yardımcısına, o zamanki valiye, o zamanki emniyet müdürüne ve o zamanki çevrenizdeki insanlara sorun Sivas'taki olayların kimler olduğunu, Başbağlar'daki olanların kimler olduğunu. Ben onu söylemek istemiyorum. Kimin olduğunu, yakında olanları onlar benden daha iyi biliyorlar diğer kişileri. Bunu da bunu söylemiş olayım. Teşekkür ederim.
Peki, değerli milletvekilleri, şimdi tartışma, değerli milletvekilleri, herkes kanaatlerini söyledi, karşılıklı da kayıtlara geçti.
Bir derdim var bin dermana değişmem diye başlamış Nesimi. Derdimiz adalet olmalıydı. Devletin dini adaletti. Gri listeden çıkmak için bir şeyler yapmamız gerekiyordu. Ama dün dünde kaldı diyor Mevlana Celaleddin Rumi. Ahmet Taner Kışlalı, Sabahattin Ali, Bahriye Üçok, Behçet Cantürk, Cem Ersever, Çetin Emeç, Turan Emeksiz, Musa Anter, Necip Hablemitoğlu, Nihat Erim gibi, Adnan Ersöz, Gaffar Okan gibi yüzlerce, bin dokuz yüz doksan üç yılında sadece beş yüz on tane faili meçhul var ve bunlar hala belirlenmiş değil. Dün dünde kaldı dediğim, artık yeniden o adaletsiz aşamadan bugün bunları soruşturabilir şekilde meclisin şeffaflaşması, adaletin şeffaflaşması gerekiyor ki gri listeden çıkabilebilelim. Her şeyin konuşulması gerekiyor. Demokrasi ve adaletin gerçekleşmesi için. Türkiye'nin değerli arkadaşlar demografik yapısı değişti, değişiyor. Türkiye'nin ve dünyanın sosyolojik yapısı da değişiyor ve bakış açıları değişiyor, psikolojileri değişiyor. Ben şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi dört e, Türkiye'sinde insanlar arasında Alevi, Sünni, Kürt, Çerkez vesaire ayrım yapılması, açıkçası söyleyeyim, Alevi, Sünni ayrımı yapanlar ne Alevidir ne Sünnidir. Bu kadarını söyleyeyim.
Maalesef yani bunu dile getirmek hoş değil ama AK Parti grubunda zannedersem Alevi milletvekili yok. Hani demin söylenmişti, vali yok denmişti, bilinen emniyet müdürü yok denmişti ama Alevi milletvekili de yok. Şimdi bunları aşıp bizim yeni bir perspektif, yeni bir bakış açısıyla dünyaya bakmamız, Türkiye'ye yeni bir bakış açısıyla bakmamız ve iki bin yirmi dört yılında bu ayrımları ortadan kaldırıp şeffaf, hesap verebilir ve demin maalesef çocukların istismarı, çocukların mağduriyetiyle ilgili getirilen şeyden niye el kaldırmadınız arkadaşlar ya? Niye? Sizi bağlayan ne? Diyor ki orada delilleri var. Bir milletvekili arkadaşımız diyor ki bunu araştıralım. Ben diyorum ki Türkiye failli meçhuller ülkesi olmasın. Hukukun üstünlüğünün olduğu, kuralların geçerli olduğu ve kuralların hakim olduğu bir Türkiye için hep birlikte el ele verelim. Bakın bu kara sayfaları, bu gri sayfayı mali şeyle değil, Türkiye Dünya Güvenilirlik Endeksinde, hukukun güvenilirlik endeksinde yüz kırk yedi ülkeden yüz on yedinci sırada. Böyle bir dünya olmaması gerekiyor. Başlarınızı öne eğiyorsunuz ama değerli arkadaşlar, ellerinizi demin kaldırmadınız ama hukukun üstünlüğü için adalet, adalet, adalet diyorum. Demin kalkmayan ellerin şimdi adalet için kalkmasını istirham ediyorum, rica ediyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Kasap.
Kalbin varsa türkü yakarsın, kalbin yoksa insan yakarsın. Sivas'ta katledilenleri, Başbağlar'da katledilenleri hem ders almak, ibret almak üzere rahmetle, minnetle anıyorum. Bugün bir dakikalık konuşmalar sırasında Kayseri Milletvekili Sayın Bayar Özsoy buradan Kayseri'deki hadiseleri üzerine yaptığı konuşmada protestoda bulunan bütün Kayserili hemşehrilerimizi provokatörlükle suçladı. Ve bu provokatörlük üzerinden de başaramayacaksınız vesaire dedi. Bakın, ben size aslında provokatörün ve provokatörlüğün ne olduğunu, Kayseri'deki hazin görüntülere yol açan, aslında sabır timsali ve her türlü feraset sahibi olan Anadolu insanını sabrının sonuna getiren gerçek provokatörün kim olduğunu izah edeyim. Memlekete dünyadaki hiçbir ülkenin kaldıramayacağı bir Yunanistan nüfusu kadar kaçağı, göçeği, sığınmacıyı dolduranlardır aslında provokatör. Bu ülkenin namusu olan hudutlarımızı yol geçen hanına döndürenler, şehirlerimizde neyi belirsiz getto yuvaları oluşturanlardır provokatör.
Topla, tüfekle teslim alamadıkları ülkemizi milyonlarca sığınmacı işgaliyle ateşe atanlar, bayrağımızın saygınlığına halel getirenler, şehitlerimizin kanıyla, canıyla yedi düvele karşı kazandığımız istiklalimizi tehlikeye sokanlardır. Bugüne kadar her türlü kışkırtmalara karşı metanetlerini korumaya çalışan vatandaş, vatanperver vatandaşının sabrını sığınmacıları koruyup kollayarak inadına taşıranlardır provokatör. Sığınmacıların karıştığı adli vakaları ve sayıları milyonları aşan suç iddiası dosyasının savcılıklarda, adliyelerde, mahkemelerde raflara sığmadığını görmeyen ve gizleyenlerdir. Yapmayın, etmeyin, bu aziz milletin sinir uçlarıyla oynamayın diyerek bugün olacak ibretlik hadiseleri tam on üç yıldır söyleyip uyaran gerçek vatanseverlere kulak vermemektir program
Sayın Türkoğlu lütfen tamamlayın.
efendim. Bu ülkenin kapılarını sığınmacılara kayıtsız şartsız açarak aslında koynumuzda ne beslediğimizi idrak etmeyenlerdir. Ülkemizde misafirlikleri çoktan biten, bayramlarda, seyranlarda ellerini kollarını sallayarak memleketlerine gidip gelenleri geri gönderme cesaretini gösteremeyenlerdir aslında provokatör. Ülkeyi borç batağına batırıp bu canım memleketi mülteci deposu olsun diye A B'den gelecek üç kuruş bahşiş niyetine euroya, dolara tamah edenlerdir. Kendi vatandaşımız işsiz güçsüz aç bir ilaç gezerken ucuz iş gücü, ara eleman ihtiyacı safsatasıyla ülkemize beka sorunu yaratanlardır asıl provokatörler.
Teşekkür ediyorum Sayın Türkoğlu.